Evet arkadaşlar, bugün e, sizlere geniş bir detaylı bir iPhone taraması yapacağız. Biz Seferoğlu Bilgisayar ve Elektronik olarak sizlere bugün iPhone yedi, yedi Plus, sekiz serisinin e, zil sesiyle ilgili sorunlarını aktaracağız. Öncelikle cihazın iç kısmını şöyle bir gösterelim. İlk yapacağınız işlem cihazın sim kart haznesini yerinden çıkartmak olacaktır. Daha sonrasında cihazın herhangi sorun sıkıntısı sürekli değişmektedir. İlla ki cihazınızın ne tür bir sorun olduğuna daha öncesinde kanaat getirmeniz gerekmektedir. Cihazınızın e, pil, pil ünitesi burası olmaktadır. Anakart burada, e, kamera ve Wi-Fi bölümü burada yer almaktadır. Cihazınızın ses buzzer'ı, sesle ilgili sorunları muhakkak buradan kaynaklıdır. Ve yüzeysel olarak ses e, titreşim motoru buradadır. Cihazınızın şarjla ilgili sorun olursa bu şarj giriş yeri ve bandında sorun olabilir. Cihazın anakart entegre sorun, sorun olabilir. Mikrofon, cihazınızın şu anda bizim yapacağımız işlem mikrofon ses gitmemesi veya sesin az gitmesinden kaynaklı sorunu e, mikrofon değişimiyle çözülebilir. Çözülmezse şarj filminin komple set olarak değişmesiyle de muhakkak kesinlikle çözülmüş olacaktır.